Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber milkshake yapıyoruz. Böyle sütümüz bakayım kaç litre süt? 250 milim milim evet 250 milim litre diyelim. Ee, evet 250 milim e, süt koyduk. Burada çileklerimiz var böyle. Çileklerimizi tabii yıkayalım. Ve doğrama işini
Arkadaşlar bugün ben de yakayacağım.
e, doğrama işini Enes yapmıyor. Ben yapıyorum. Büyüklerimiz yapıyor. Çünkü arkadaşlar elinizi kesebilirsiniz. Böyle yavaşça kesiyorum. Çileklerimizi içine atıyorum. Milkshake'imizi. Seni fare fare çileklerimi çalıyor.
Arada da yiyoruz çilekleri.
Tabii arkadaşlar çileklerimizi yıkadıktan sonra.
Ben de alıyorum bir tane.
Öyle.
Tane.
Evet, sonra ne yapıyoruz?
Şimdi böyle dur bir dakika. Şimdi bunları doğrayayım hemen. Tamam bu kadar kalsın.
Şimdi mişkek.
Bakacağız rengimizi alacağız. Şimdi blenderımızı alıyoruz böyle.
Mişkin bakın arkadaşlar bakın.
Tabii ilk önce sütümüzü boşaltalım.
Bakın arkadaşlar.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Ben de ben de yapayım.
Yap sen de.
Şimdi ben ben.
Yap. Bas bir tane. Tamam bırak bırak yeter yeter. Heh. Şöyle. Ve birazcık daha şey ilave etmek istiyorum. İsteyenler ilave edebilir.
Her yere de damlattın.
Bir şey olmaz. Temizleriz. Şöyle birazcık daha. Ay bismillahirrahmanirrahim. Biraz yavaş koyalım.
Koyulaşacak mı bu?
Hı hı. Koyulaşması gerekiyor. İçine kabuk girdi. Arkadaşlar bir tane daha video çekmiştik. O da eee, şey videosuydu. İsmi neydi onun ya? Neydi ismi? Mıhlama videosu. Mıhlama. Onu da benim fikrimdi tabii ki arkadaşlar. Ben e, kendi kendime arkadaşlar okuldan geldim tamam mı? Annem kısır yapmıştı. Ben kısır yemedim gittim. Kendime şey yaptım. O yumurtayı yaptım. Ve çok güzeldi. Siz de
Elif usulü muhlama.
Evet Elif usulü muhlama yaptım. Şimdi Elif usulü milkshake yapıyoruz. Bütün çileklerimizi koydum.
He.
Şimdi.